Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Eren. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün Mustafa Kemal Paşa'ya geldik. Hayvan pazarının videosunu sizlere aktaracağım. İzlerken beğeni ve abone olmayı unutmayalım. Bu bizim için büyük bir motivasyon. İyi seyirler. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür. Sizler nasıl?
Abi iyi, çok şükür. YouTube'a video çekiyoruz da. Bunlar ne kadar diyorsun abi tane? Nasıl diyorsun?
Valla 1300 lira falan gidiyor bunlar. Bunlar da 2,5, 3,5, 3,5. Hayvanına göre değil.
Büyük baş göremedim burada ya. Büyük baş.
Buraya büyük baş ya şey yapmıyorlar. Burası ufak baş hayvan gidiyor.
Küçük baş mı oluyor? Tamam abi. Teşekkür ederim. Devamı var mı hayvanların? Devamlı geliyor musun?
Her hafta geliyor.
Yerin nerede abi?
Bursa'dan geliyor.
Bursa'dan geliyor. Numaranı paylaşmak istersen böyle müşteri, bazen izleyicilerimiz numara falan soruyor.
Ama şimdi numarayı paylaşamam da biz hani bunu şey olarak değil yani.
Arıyorlar falan.
Öyle.
Anladım abi. Sağlık, hayırlı işler abi. İnşallah satarsın.
Eyvallah.
Sağ ol abi. Evet arkadaşlar. Büyükbaş yokmuş burada. Ben araştırdığıma göre bayağı önce getiriyorlarmış. Bir anda şeye dönmüş. Küçükbaşa dönmüş. Şöyle. Hasta bu herhalde. Küçükbaş olmasına göre biraz bayağı bir kalabalık var burada. Hatırlarsanız geçen hafta Bursa'ya gitmiştik. Bursa hayvan pazarına. Bu kadar canlılık yoktu. Şöyle göstereyim. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler. Ne kadar diyorsun abi?
He?
Ne kadar diyorsun koyunlara?
6, 6
6 liradan başlıyor. Dip fiyat mı 6?
Hı?
6'ya doğru mu iniyor? En fiyat.
6'ya doğru iniyor.
He, 6'ya doğru. Devamı var mı abi bunların?
Devamı yok, bunlar var.
Bu kadar. Bu yeriniz burada mı? Kemalpaşa'da mı?
Tamam mı?
Yani Mahmut'ta. İstersen numaranı paylaşırsan abi, izleyicilerimiz YouTube kanalı çekiyorum da ben, izleyicilerimiz şey yapıyor. Numaranı paylaşırsan belki ulaşırlar. Bir vesile oluruz.
Gerek yok yani.
Sağlık olsun abi. Hayırlı işler abi. İnşallah satarsın. Böyle arkadaşlar 71'de. Evet arkadaşlar, bir anlaşmaya denk geldik. Şöyle. Böyle arkadaşlar.
Dedin abi. Hayır demedim ya. Dedin dedim bu da abi. Dişileri de aldı, 17'ye aldı. Hayır abi sen abi sen o dişi var. Sen de dedin abi. Abi dişi 30.
Evet arkadaşlar, ortam bayağı bir sıkıntılı. Burası biraz bizi gerir. Şöyle arkadaşlar. Selamünaleyküm abi. Hayvanlar sizin mi abi?
Buyurun.
Ne kadardan satıyorsunuz abi?
Kaç tane var?
Ya ben YouTube kanalı çekiyorum da. YouTube'a video.
Kaç tane var?
Ya alma değil abi, burada izleyicilerimiz falan hep merak ediyor, soruyor.
Ha, izleyiciler.
Kemer fiyatı ne kadar?
7'şer buçuktan veriyor.
7'şer buçuk liradan veriyoruz. Mesela diyelim 10 tane aldı adam, hepsi üstüne 7'şer bin liraya düşüyor.
7'şer bin liraya düşüyor.
Numaranı paylaşmak ister misin abi?
Paylaşalım.
Söyle abi.
505 133 88 30.
505 133 88 30. İsim ne abi?
Hasan.
Hasan abinin şeyi. 20, 22 numara herhalde. 20, şöyle.
22 numara.
22 numara. Şöyle. Hayırlı işler abi. Sağ olun. Şöyle. Allah.
Ben dedim herhalde öldü bu.
Selamünaleyküm abi. Sizin mi hayvanlar abi?
Yok.
Değil mi?
Satıldı onlar başkası.
He, hayırlı olsun abi. Evet arkadaşlar, satılmış hepsi. Şöyle bayağı sahipleri olmadığından konuşamıyoruz yanlarında. Selamünaleyküm abi. Hayvanlar sizin mi abi? Satıyor mu abi? Kemer fiyatı ne kadar hayvanların?
Sen video mu çekiyorsun?
Evet abi.
6 milyar istiyorlar.
YouTube'a çekiyor mu, sakıncası yok değil mi?
Ne?
YouTube'a çekiyorum da sakıncası. He?
Atma.
Atma. Eyvallah. Biraz tepkililer arkadaşlar. Neden dolayı olduğunu bilmiyoruz. Geçen hafta da bunu yaşadık. Geçen hafta da bunu yaşadık. Biraz tepkililer. Şöyle. Burada da keçiler var. Şöyle arkadaşlar.
Baya güzel yeri. Ne? <laughs> Öyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Tekrardan bizi en çok motive eden budur. Böyle girişi de böyle, burada çay yeri de var. Dışını da göstereyim. Yonca falan hep bayağı burada yonca şeyini gördüm. 4-5 yerde satılan yonca yerleri var. Şöyle çay yeri burası da. Selamünaleyküm Fehmi amca. Buranın en eskisi, hoş bulduk abi.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
En eskisini sen diyorlar.
He.
Yani ne düşünüyorsun Kemal Paşa hakkında? İlerleme mi var, gerileme mi var?
Kemal Paşa hakkında ne düşünüyorum Kemal Paşa hakkında? Güzel bir pazar oldu işte. Pazarda da millet alışveriş yapıyor.
Büyük baş kalmamış hiç amca ya.
Büyük baş hayvan gelmiyor. Küçük baş hayvan geliyor.
Bayağıdır. Ama bura Gönen etrafına göre, Bursa hariç etrafına göre bura daha canlı hepsinden. Gönen'den, diğer taraftan canlı.
Ya burası biraz daha canlı.
Amca sen kaç yıllık cambazlık yapıyorsun amca?
Biraz daha canlı. Hemen hemen 50.
50 yıllık maşallah. Bayağı bir ilerli meslek. Sağ ol amca. Görüşmek üzere.
Sen de sağ ol.
Hoş bulduk abi. Yoncalar kaçıncı biçim abi?
Bunları üçüncü, dördüncü geçen yılımız.
Geçen senenin yoncası öyle mi?
Evet.
Kuzu yoncası gibi öyle.
Kuzu ince.
Kaç lira, kaç kilo geliyor bunlar?
20-25'ten fazla arasında oynuyor işte.
Kaç lira istiyorsun peki balyasına?
120, 130.
Tabii aldığı sayıya göre fiyat düşer herhalde öyle mi?
İnce önce 130 oluyor. 100 lira, 120 lira o arada geçiyor.
Yerin nerede peki senin abi?
Yamanlı.
Yamanlı'da mı? Peki bu mallardan toplu bir şekilde almak isteyenler olsa elinde mevcut bulunur mu?
Toplu şu an mevcut yok. Gelecek önümüzdeki yazdan sonra olur.
Önümüzdeki yazdan sonra doğru. İsim neydi senin abi?
Faruk.
Faruk abi Yamanlı'da. Peki bir sakıncası yoksa cep numarası paylaşabilir miyiz abi? Bunlar için seni arayan soranlar olabilir.
Olur.
Numara neydi abi?
0536 423 26 10.
536 423 26 10. Peki abi Yaman abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Faruk abi hayırlı işler.
Sağ ol.
Necdet Toygar, Güllüce.
Nereden sen?
Güllüce köyü.
Güllüce köyü.
Evet.
Kemalpaşa'ya mı bağlı o?
Bura bağlısı 7 kilometre aramız.
He.
Bir de buradan kestirme geliyor.
Bunlar ot balyası mı?
Buna yonca hemşerim, otlak Kenarlarından sınırlardan o değil bak.
He, anladım.
Yonca'ya bak işte kim istiyorsa bak. Yoncalar.
Kaç kilo geliyor bunlar?
Ha?
Kaç kilo geliyor?
Kilo bilmem ama şu anda valiyse burada en ağır durumda gez bak hepsine bak.
Sen balya hesabı mı satıyorsun? En uygun sende yani.
Kaldırın abi.
Kaç lira istiyorsun abi?
80 lira veriyorum.
Balyasına.
100'den başladım. Bitsin diye oraya kadar indi. Bak.
Peki senden toplu şekilde bunlardan talep eden olursa ulaşabilirler mi? Bunların devamı var mı?
Var 104, 105 balya dama koydum. Islanmasın yani. Kışlık diye biri istedi onu. Yerim yok dedi. Ondan vermem dedim. Bak.
Dayım bana ver şunu.
Hangini?
Ha onu. Var mı başka?
Bunu al.
Hepsi aynı değil mi? Aynı.
Hepsi aynı.
Tamam.
Oradan iste oradan veremem. Hepsi aynı.
Sen şunu ver ona. Onu alayım oradan al. Al dayım bay.
Bunu veremem.
He onu alırım oradan.
Veremiyorum. Hepsi aynı.
Kurbandan veriyorsun abi sen. Tek tek balya alıyorsun ya, kurbana mı veriyorsun?
He bir tane dayım al.
Yine verse beni bitsin arabada takıldı.
Yani tüketemez diye tek tek alıyorsun herhalde.
Yok şimdi gideceğim. Nerede bulacağım otu?
Evet. Maşallah.
Hep böyle bunlar.
Sende kaç tane hayvan var abi?
Usta,
Siz nereden?
He?
usta.
Kaç tane hayvan var?
Bir tane. Yeni aldım.
Bir tane. He.
Kurbana diye işte ona
Buyur dayı.
Bir kaldırdı bir de başka yerde de kaldı.
veriyor, bir balya alıyor işte.
80 lira değil mi bu?
He say dayı.
Biz Bandırma'dan amca.
Saymam ya.
Niye?
Saydım ben seni
İçinden mi bandırma?
İçinden.
saymayayım servet. Bu adam bir şey yapıyor
Paşabayır'da çok durdum abi.
Ben orada oturuyorum.
düşünme şey olmaz o bana gelmez.
Paşabayır'da odun depoları var.
Ne alakası var dayı?
Biliyor musun?
Para buldun say.
Ne deposu?
Odun deposu var. Tam Paşabayır'ın tam yukarıda.
Olmaz.
Orada değişti.
Bak bulduğumu sayarım.
Değişmiş mi?
Çıktı orada evet. Kartal Çeşme'ye taşındı.
Vereni de sayacaksın. Hadi kandırdı seni.
Biz sokakta durduk. Mavi Köşe Kıraathanesi var
Verin sen de.
Sen ne zamandır buradasın amca?
aşağıda. Mavi Köşe Kıraathanesi'ne çıkıyorduk
Yani
Ben adamın yüzüne bakıyorum.
aşağı. Şeye.
Sen ne zamandır buradasın?
tamam. Ne görüyorsun dayım?
Ben mi?
Parlak görüyorum.
Ne mutlu.
Nur görüyor.
Bak.
Ben de Kemalpaşa köyünden gelmiyorum.
Sen düzgün adamsın.
Ben
Yani yemin etmeyen günahtır yemin etmek.
Ne düşünüyorsun bu hayvan küçükbaş büyükbaş hakkında abi? Hayvan piyasa.
Tabii günahtır. Yemin etmeyeceksin.
ne bileyim abi. Herkes bereket versin.
Etmem. Allah inkar etmek demek.
Ben de bakayım.
Belki yalan söylemiş oluyorum bilmediğin
Bende de var. Evet.
Kaç tane var abi hayvan?
şeye. Onun için bak
5-6 tane büyük hayvan var
Şimdi dayım.
yoncaya bak.
işte.
Bak buraya yoncaya.
Şey 7-8 tane.
Bakacağız dayım. Şimdi biz
8-10 tane de ufak hayvan var.
Sen nereden?
Kurbanlıkta var sattım.
Sen satıyor mu ticaret mi yoksa süt peynir şey için mi beyaz?
ben mi? Ben Bursa'dan geliyorum dayı. Buraya koyun almaya geldim.
Peynir şey yapmıyorum. Yine
İyi yap.
He, aldık
sütleri veriyoruz işte. Sütü veriyoruz.
Süt şeyini.
gidiyoruz şimdi.
Nasıl hayvancılık biraz bitti
Yemini de alıyor.
Bereket versin
diyorlar abi ya.
Kuzulu al.
yani. Ne olacak?
Yok.
Allah ya.
Ben kurbana besleyeceğim dayı.
Gel böyle abi.
Ben ikiz kuzu aldım. İki tanesini kurbana Üç tane aldım ikiz kuzu.
Ben kurbanlıkta vardı işte 8 lira verdim.
Benim öyle yerim yok dayım.
Maşallah.
Bir tane de
Hayırlı işler.
Dayı senin cep numaran var mı?
büyük baş hayvan var kurbanlık.
Dur.
Yok.
Kapıyı açarsın ya.
Evet.
Ben evde bıraktım ya. Acele ettim sağ ol. Namaza camiye bile gittim.
Yok.
Evde kıldım acele ettim.
Ezbere biliyor musun amca?
Ha?
Ezbere.
Ezber ne istiyorsun söyle.
Telefon numaranı.
Ha?
Telefon numaranı.
Bilmiyorum 05 bilmem ne yalan söylerim ya.
Tamam amca. Senin isim neydi? Seni nasıl bulacak bu arayanlar?
Necat Toygar. Tam bak dama yeni koydum. Kışlık aldı adam dedi ben bunları da kışın alma. Benim damamı sen engel edeceğim ben yonca geçeceğim. 20 dönüm bende yonca var. Bu 13 dönüm yerden. 8 dönüm daha evde var yani.
Biz seni nasıl bulacağız amca şimdi?
Necat Toygar diyeceksin yaz oraya bak.
Necat Toygar.
Necati Toygar tamam abi.
Hacı Necat zaman yani hacı büyüklük ama hacı deme korkuyorum Allah'tan yani büyüklük manası
Hacı Necati.
Tabi.
gibi. Bana soyad. Fabrikaya gidiyorum şey Gülücek köyü.
Hangi köydendin amca? Gülücek önde Hacı
Bak
Necati Toygar Gülücüköy tamam abi.
Necati'nin.
aynısından 105 balım. 100 tane var bir kere de sayma da bilmiyorlar sarıcılar. 600 bin lira verdim bu araba, bir de öteki araba. 600'de sade sarma indirme yok. Ötekini ben alemden arabanın gecelikle çocukla alayım dedim. Dama yerleştirdim. Hiç yağmur yemedi bunlar.
Tamamdır abi, teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun.
Ha.
Sağ ol amca, hayırlı işler.
İyi günler size. Ya acı demeden kırılmış derler. Necat Toygar bilir ya.
Tamam abi.
Tamam.
Yani benim çoluk çocuk yok evde, ben okuttum.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun.
4 tane.